Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Her şey menfaat üzerine döndüğünden dolayı böyle o menfaatlerin paylaşılamadığı, orada bir ortak nokta, ortak payda bulunamadığı, bir faslı müşterek üzerinde anlaşma olamadığı takdirde biri benim hakkım yendi falan diyorsa şayet, biri haksızlık yapıyorsa orada, biri kendi haklarının ötesinde haklar peşinde koşturuyorsa, hafizanallah, Allah'tan uzaklaşmış, peygamberden uzaklaşmış, İslamiyet'e sadece şekil nazarında bakan insanlar ve bunların yanında bütün bunları bilmeyen insanlar, hafizanallah, böyle faslı müşterekler bulmak, ortak paydalar bulmak çok zordur. İsim tasfiye etmeyeceğim ben. Yani şu anda değişik ülkelerdeki problemleri halletme adına bizim gibi, kendi açımdan diyorum, sıradan insanların bile bazı reçeteler ortaya koyması mümkündür. Fakat neden koymuyorlar o reçeteleri? Size değişik vesilelerle ayzan arz etmiştim. Hani yetkililere, Türkiye'deki yetkililere de, yani en zirvedekilerine de burada Suriye'deki problem oradaki çok büyüktü. Arz edilen şey şu oldu yani. Demek ki yani onda onların da bir çıkarları olmadığından dolayı çıkar problemlere, komplikasyonlara sebebiyet verecek yolda yürümede filan onlar o çıkarı gördüler. Falan bertaraf edilsin. Kim bir dönemde el ele tutup yaşasın falanlar filan dediğiniz insanlar, o bertaraf edilince İslam dünyasında popülaritenizi yükselteceksiniz siz. Müşarın bilbenan olacaksınız. Parmakla gösterileceksiniz. Baksana bir yerdeki işte yani düzeni değiştirdi. Sünni düşünce adına değiştirdi. Bir dönemde alkış tutacaksınız. Beraber el kaldıracaksınız. Yaşasın sizler falan diyeceksiniz. Onlar da size siz de yaşayın diyecekler. Fakat sonra da bağışlayın, ölün diyeceksiniz onlara. Ve ölümlerine, ölümleri adına ferman keseceksiniz. Hafizanallah. Değişik kimselere denen şey şu oldu. Ama işte o ortak şey olmadığından dolayı olmadı. Ne olur yani kırk altıda Türkiye'de demokrasiye geçme adına birileri demokrasiye geçilsin varsın. Nasıl geçilsin mesela? Seçimli olsun, halkın intihabıyla olsun mesela. Nasıl olsun? İsterse mesela oy kullanma açık olsun, sayımda gizli olsun.
Evet, böyle bir şey. Fakat bir kere o yola girilince bir gün gelecek, dünyadaki demokratik ülkelerdeki sistem neyse şayet, o ister istemez kendisini kabul ettirecektir. Maşeri vicdanı yanıltmak mümkün değildir. ellide demokrasi bir yönüyle teessüs edecek ve bir darbe yiyeceği ana kadar da on sene takriben devam edecek. Daha sonra darbeler gelecek, yine demokratik sistemler oluşacak. Siz orada baştaki insanları teyit edin. Çünkü ben hatırlıyorum yani seksen ikili üçlü yıllarda babası, o zatın babası o gün medyaya düşen haberlere göre seksen bin insanı öldürdü. Nüfusunun on bir on iki milyon olduğu dönemde seksen bin insan herhalde evlerdeki çocuklar değildi. Herhalde alil insanlar değildi. Herhalde hanımlar değildi yani. seksen bin insan. seksen altıda Halep'ten geçerken arkadaşlar dediler, Lazikiye'de kaçak geçtim ben o zaman, hakkımda tahdit vardı Türkiye'de. Lazikiye'de tanklar hala mevzilerde demişlerdi. Şimdi durum buysa, meseleye böyle bakıyorlarsa, kaba kuvvetle her şeyi halledeceklerini düşünüyorlarsa, bence usturuplu olarak onların demokrasiye geçmelerini sağlamak akıllıca bir işti. Komplikasyona sebebiyet vermeden problemi çözme işiydi. Neydi o iş? Mesela denirdi ki onlara, babasına denmedi, oğluna denirdi ki, sizi destekleyelim biz, maddeten destekleyelim. Ve aynı zamanda oradaki insanlar, bize sempati duyan insanlarla da sizi destekleyelim. Yine siz seçilin. Hatta ondan sonra yine siz seçilin. Dört sene seçilin. Ondan sonra yine dört sene siz seçilin. Fakat demokrasiye geçsin, geçilsin. Evet, bir denenirdi bu. Fakat bunlar söylenirken hep dediler, yani bir cami imamından nasihat mı alacağız? Yani bakışlarından okuyorsunuz onu. Bir cami imamından nasihat mı alacağız? Aklımız erer bizim. Demediği şey bırakmadık biz. Fakat her defasında dediğimiz şeyleri yüzümüze çarptılar. Bilmem kaç tane zirvedeki insana Kıtmir anlattı ama Kıtmir Kıtmir olduğu için belki kayda değer bulunmadı dediği şeyler onun için demediler, yapmadılar. Yanlış bir yola girildi. Bugün bir yönüyle o işte göçmenlerin işi meselesi, Türkiye'ye gelmeleri, sığınmaları bakın uluslararası bir problem haline geldi.
Dünya kadar insan bir yönüyle zayi oldu. İffetini satarak geçimini sağlamaya çalışan insanlar, iffetini satarak, hırsızlık yaparak, dilencilik yaparak, orada yerinde problemi çözmeyince kapıları açtınız bir yönüyle. Diğer tarafı kızdırdınız, esirttiniz. Bir yönüyle bağışlayın kudurttunuz. Salya atarak üzerinize ve onların üzerlerine gelmeye başladılar. Ve bir yerdeki yirmi milyonluk nüfusu olan bir ülkedeki problem bir dünya problemi haline geldi. Avrupa'daki durumu, o yollardaki durumu, o kadının, o çoluk çocuğun, o zayıf, o naif insanların maruz kaldıkları şeyleri görüyorsunuz. Demek ki aklımız bir şeye ermiyor bizim. Demek ki hiçbir şeyden anlamıyoruz. Bir şey yapalım derken çok yeni yeni problemlere sebebiyet veriyoruz hafizanallah. Böyle bilmeden meselelerin üzerine giderseniz, yani kanser, hem ben bunu şöyle kaba saba bir bıçakla kesip alayım, yerinden alayım falan dediğiniz zaman da hiç farkına varmadan metastaslara sebebiyet vermiş olursunuz. Bir kangrene müdahale ettiğiniz zaman efendim bilekten kesilecek ayağı kalçadan kesmeye mahkum edersiniz hafizanallah. Meselenin üzerine bilerek, basiretle, düşünerek, insafla, izanla, ortak aklı devreye sokarak, Kur'an-ı Kerim'in fermanı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fermanına uyarak meseleyi hakikaten o mevzuda objektif gören, meseleleri objektif olarak ele alan insanlara meşveret ederek çözebilirdiniz. Fakat acemice, hiçbir şey bilmeden müdahale ettiğinizden dolayı çok değişik, üstesinden gelinmez komplikasyonlara sebebiyet verdiniz. Bugünkü problemlerin arkasında Kapadokyalı insanların tesiri görülüyor, daha ziyade sebebiyeti görülüyor. Kapadokya insanları bu büyük probleme sebebiyet vermişlerdir. Kapı açmışlardır, birini azdırmış, esirtmişlerdir ve bir sürü insan zayi olmuştur. Avrupa'ya giden insanların asimile olması bundan sonra, onların da asimile edilmeleri, belki o, o çoluk çocuğun hafizan Allah din değiştirmeleri gibi meseleler de her zaman bu mevzuda ihtimal dahilinde şeylerdir. Efendim burada ne oldu? Yani o büyük güçlü devletler bu mevzuda ağırlıklarını ortaya koyarak yapmadılar. Çünkü daha ziyade acaba bizim petrol işimiz, gaz işimiz nasıl halledilir? Oradaki o falana müdahale ettiğimiz zaman dünyevi çıkarlarımız bizim haleldar oluyorsa şayet ne diye müdahale edelim ki filan baktılarsa, süper güçler böyle baktılarsa, siz de kendi bir yönüyle popülariteniz adına meseleye baktıysanız orada Kendi itibarınıza bağlı meselelerin üzerine gittiyseniz, hafizanallah, dünyevi bir problem çözülmez hale geldi. Çözülmez. Çok bilinmezli bir problem haline geldi. Riyaziyeyi en iyi bilen insanlar bile çözemezler artık o problemi. Zor çözülür o problem. Bu açıdan da Kıtmir her zaman bir üçüncü cihan savaşı endişesini taşıyorum. Bir de böyle bol keseden birbirine karşı meydan okumalar var. Efendim bağışlayın, özür dilerim, siz bağışlayın. Bu sözden rencide olacak gaybi insanlar, burada hazır olmayanlar, onlar da bağışlasınlar. Meseleler Don Kişotlukla çözülmez. Yel değirmenlerine karşı savaşla çözülmez. Akılla, mantıkla, insafla, izanla meselelerin üzerine gitmek lazım. Allah akl ile, mantıkla, akılla, mantıkla, muhakeme ile serfiraz kılsın milletimizi de, bizi de ve bu problemlerin üstesinden gelmeye muvaffak eylesin İnşallah Teala. Çok çözülecek gibi görünmüyor.